Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we're gonna fly. 'Cause we be on the top floor.
İptal edersiniz arkadaşlar. Tamam, ben fabrikayı alacağım. Siz C'leri alın. Infolu bir şekilde oynayalım.
Tamam.
Bize gelen abi bir ekip var.
Yeni çatıda var bir tane, gördüm o adamı, bir bakacağım şimdi.
Yanımda iki kişi var abi ama silahım yok.
Ben şuradan bir silah bulayım. Mini şey var. Sniper var. Hayda, mini 14'e kaldık, iyi mi? Dur bakayım.
Bende sadece
Yok silah yok.
Barrel buldum.
arbelet var. Arbelet.
Pompalı adam vardı bir.
Bana geldi bir tanesi. Bot mu değil mi bu? Ne bu? Bot değil herhalde bu ya.
Watch out!
Oha be!
Mert abi yemin ederim silah yok abi.
Dibimde bir tane. Tamam. Bota bak sen ya. Yıktığım adamı tutuyor. Oynuyorum.
Ben de böyle abi orada
762 sal.
Watch out!
Diyorum abi. Bu da bot.
Tamam geldim.
Marked a location.
3 kişi mi atlamıştı?
4 kişi atlamıştı abi. Bir kişi daha olabilir.
Bir buz çeviriyorum. Hangarın tepesine şey atacağım. Yer belirleme şeyi. Tamam mı?
Hayda dibimizdeymiş lan adam. Bitirtme lan. Tut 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 tut. İnanılmaz ölüyordum. Adam pusmuş ya. Sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma.
Geliyorum.
Ay gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk.
Vurdum abi biraz. Vurdum biraz.
Tamam. Ateş ediyor hala. İnanılmaz. Aleykümselam, aleykümselam, saygılar. Az kalsın var ya gidiyorduk ha. Oynuyorum abi. Bu adam içeride, içeride. Tamam oynuyoruz. Lan oğlum tek gitme tek. Tut adam hemen, tut bitirmesin.
Tuttum abi tuttum.
Köprüde adam var. Bot herhalde. Bot bot, sıkma sıkma sıkma. Oğlum bırak. Yo bot değil, vur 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 vur. Allah manyağı seni. Hiç bloklamazsanız arkadaşlar bir çıkayım şuradan kaçayım. Şu arabayı çıkartalım. Bin abi. Gördün mü?
Bir de ben oynayalım abi.
Bin bin. Supportlayın siz. Önümüzde adamlar. Sakin. Bir buz çevireceğim. Sakin ol.
Fazla var mı abi enerji?
Adam solda evde de var.
Bana da lazım.
Solda evde de var. Nasıl yıkılmıyorsun ya? Sağ şeylerde de varlar.
Mert abi ya senin M4'te hasar bug'ı var ya da şey. Oyun senin hesabında hasar bug'ı var.
Gördünüz adamları.
20.
Atlattım ben onu. Yıkılma.
Olur mu? Oldu abi, benimki de gitti ya.
Oğlum.
Abi adam pusuyormuş.
Abi atladı geliyor. Solunda abi.
Ağaç.
Nerede o? O nerede onun? Ben ölüsünü taramazsam namerdim.
Vurdum abi, vurdum abi, vurdum. Vurdum vurdum.
Delirdim ya. Bundan sonra avukla sıkacağım. Ya cızırtı da geldi var. Kulağımız patlayacak ya. Bin. Bot geldi lan. Bir dakika. Adam mı var? Bot mu? Bak avukla nasıl düşüyor?
Ben çıksam düzelir mi?
Avukla nasıl? Yok abi o düzelmiyor ya. Delireceğim ya. Ben bir kapataç yapsam düzelir mi arkadaşlar bu? Allah'ın belası ses ya. Ben bir deniyorum. Bir kapataç yapacağım.
Yok.
Kulağım mahvoldu ya. Tamam cızırtı gitti.
Onun benzini yok.
Sal abi. Cızırtı gitti Allah'a şükür ya.
Ben geçlik yapsam oyundan düşer bilemem.
Ama abi bizim takımdan birinde daha cızırtı var.
Devam et. Duramam sana. Durursam benzin bitecek.
Zaten abi devam et sen.
Ha, bu adamları buradan karşılayalım. Bunlar gelecek elbet bu taraftan.
Araç geliyor, araç geliyor.
İşaret.
Watch out!
Tamam.
Bize doğru geliyor.
Zaten araç geldi. Yol geldi.
Öldü.
Eline sağlık.
Bak gel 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 gel.
Murat abi tepede araç durmuş.
İşaretle.
Burada
Bagi.
Tamam bekle sakin.
Enemies ahead!
Şuradaki arabayı hacılayın abi. Gel gel. Bak sakin oynayacağız gel. Bak burasını burada kimse yok abi. Şuradaki bir arabayı alsın solumuzdaki. Arabayı şu kulübenin arkasına getirsin. Tepe hakimiyetimiz de var zaten. Burada duralım derken oyun yükleniyor. Yassı çıktı lan.
Var mı yedin abi?
Yo yüklendi. Neye yüklendi acaba? Bak şu fight'ta filan çıksa var ya kan çıkar da.
Abi adam abi burada atıyor.
Watch out!
Tamam tepede yatabilir kardeşim. 450 metre buradan oraya nasıl sprey atayım ben?
Görünmüyor bile.
Oldu abi 600 metreden arbelet adam var.
Tamam sen orada kal abi. Kal öyle. Bin abi arabaya. Toplanın abi. İşte önümüzde adamlar 3 kişi koşuyor. Durdum. Durdum. Çıktı önümden adamı çekeyim ya.
Abi.
2 nak. Oynuyorum. Bin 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 bin. Orada tek kaldı bin. Astır be. Gel böyle burada arabanın arkasından. Bizi supportla ultra boss. Solda adam. Ateş et. Sola ateş et sola. Yere yatmış. Kalkan varsa kalkanı koy. Koy kalkanı. Adamı gördüm vuruyorum. Adamı gördüm vuruyorum.
Abi bir bok bir şey gözükmüyor ki adamlar.
Sakin sakin 3 kişi var. Sakin 3 kişi kaldı. Tepe buraya atıyor. Sıkıntı yok. Canınızı doldurun. Kalkanı aç abi kalkanı.
Buz basacağım, geçin.
Tamam bas sen bas abi. Ben zaten bu fullledim. Binin abi. Aha ne oldu lan? Oğlum bin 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 bin. Şu aşağıdaki ev var ya, sağ çapraz aşağıdaki ev. Evler. Oraya alacağım almasına da bu adamlar nereden atıyor onu bir görmem lazım. Ha gördüm, adam tepede yatıyor.
Geç arkası, taş arkası.
Taş arkasında yatıyor.
Aldım onu.
Adamsın. Yakın oynayıp şey atacağım. Yakın oynayıp şey atacağım.
Watch out!
Tamam yakın atıp yer gösterme şey atacağım. Supportlasın biri. Biri arkada kalsın.
Oha adam.
Oyna abi.
Öldü bunlar. Son bir. Sol tarafta.
Burada arkada arkada.
Oldu abi.
Watch out!
HS7 canı bir. Yakın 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 orada değil. Yakın yakın aşağıda.
Oldu abi.
Bir dakika kardeşim. Bu.
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we're gonna fly. 'Cause we'll be on the top floor.